Bugün 18 Haziran Meclis bahçesindeyiz. Türkiye'ye staj ve çıraklık sigortası mağdurları olarak bir daha sesleniyoruz.
Çalışma hayatı süreci içerisinde iş kazaları getirdik. Bu parmak okulda kesilen bir parmak, kalem tıraşla kesilen bir parmak değil. Çıraklık döneminde bir fiil makinede çalışırken kaybettiğim parmaktır. Bu parmağı tedavi ettiren şu sigorta kartı ve önündeki işe giriş tarihi olmasına rağmen ne yazık ki bugün sosyal güvenlik şemsiyesinin altında kendimizi bulamıyoruz.
Bizlerin tek bir tane suçu vardı. Sadece bir gün okula gidip 5 gün işe gitmekti. Bizlerin suçu okumak mı diyoruz?
Yurdun dört bir yanından gelen staj ve çıraklık mağduru misafirlerimizle birlikteyiz. Burada söyleyeceğimiz söz temel olarak şudur. Devlet adil olmak zorundadır. Devletin temeli adalettir. Devlet güvendir. Devlet güvencedir. Staj mağdurları herhangi bir vakitte mesleğe başlamış, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, o günkü adıyla SSK'dan bir numara almışlar ise bu muteberdir, geçerlidir. Alınan sigorta numarasının sağlıkta geçerli ama emeklilikte geçerli değil gibi akla, mantığa, hafsalaya aykırı bir yorum yapılamaz. Bu mağduriyetin giderilmesi aynı zamanda geleceğe yönelik ülkemiz içinde bir güvence olacaktır. Çünkü bugün ortaokulda, lisede okuyan gençlerimiz şu büyük abilerinin mağduriyetini görünce mesleğe yönelmekten uzaklaşacaklar. Ve bugün ülkemizin yüz binlerce üniversite mezununun işsiz olduğu bir dönemde bir taraftan da sanayi ara eleman bulamıyorsa işte bu sebepledir. Ülkemizin kalkınmasını istiyorsak, işsizlik probleminin çözülmesini istiyorsak, ülkemizde herkesin meslek sahibi olmasını istiyorsak bu mağduriyet giderilmeli.